Buyurun başkanım, beni çağırmışsınız. Oyuncu iki, seninle konuşmam gereken bir şeyler var sanırım. Ne oldu başkanım? Söyleyin. Ah oyuncu iki, bir anlasan. Ne oldu başkanım, söylesenize. Senden çok fazla şikayet duydum. Ne gibi şikayetler? Mesela öğretmenin senden şikayet etmiş. Yasemin'in ailesi senden şikayet etmiş. Oho! Kaç tane saysam bitmez. Ama başkanım bu nasıl olur? Oyuncu ikide hiçbir şey yok. Evet başkanım, ben de şahidim. Şahitlerim de var mahkum bey. Ba siz mi geldiniz sadece? Evet. Ulan. Oyuncu iki, sana iki seçenek sunuyorum. Ya buradan gidersin ya da ikinci seçenek. İkinci seçenekte ne olduğunu sorma, intihar edeceksin. Ne, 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 ne diyorsunuz başkanım, ne intiharı? Korkma. İntihar sadece küçük bir şeyde yapılacak. Ama başkanım nasıl yani? Bir tane şikayet geldi diye beni tabii kovacaksınız. Üzgünüm oyuncu iki. İnsanların başını şişirtmene izin veremem. <sighs> Öyle olsun. Kanka gitme be. Kanka şikayet varsa kal yani. Üzgünüm, evine el koyduk. Son kez evimde bir şey yazayım. Tamam, son kez. Artık bu benim evimdeki son görüşüm. Şimdi mektuba şeyler yazıp gideceğim. Sevgili günlük. Bu benim son günlüğüm. Bazen hayatta kabul edilemez şeyler oluyor. Ben eskiden çok fazla çalışırdım babamın yanında. Ama babam kalp krizi geçirerek öldü. Annemi hiçbir zaman göremedim. Yani bu demek oluyor ki benim fazla nodullarım var. Ben çok birçok yeri kaybettim. Çiftliğimi, sattığım yerleri, bütün dükkanlarımı el koydular. Ama sanıyorum ki bu fazla sürmeyecek. Hayat acımasız biliyorum ama bu fazlasıyla beni üzecektir. Sağ olun. Ah be! İlk uçuşuma çıkacağım hiç aklımın ucundan gelmezdi. Artık burada benim işim yok. Oh be! Buranın havasını özlemişim. Gerçekten güzel havası varmış. Artık bir daha oraya dönmeyeceğim.